Popstar Türkiye'ye devam ediyoruz. Unutmayın, bu akşam ilk defa olarak yarışmacılarımız single şarkılarını söyleyecekler ve önümüzdeki hafta geriye kalan iki kişiden single'ı en çok satan Popstar Türkiye'nin yeni galibi olacak. Unutmayın, single şarkıları programın sonuna doğru gelecek. Şimdi yarışmacılarımız ikinci şarkılarını söylüyorlar. Arkasından da jüri üyelerimizden oylarını alacağız. Bakalım kim var? Metin var.
Metincik hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gel buyur.
Tamam.
Kontrol sende. Metin, İbrahim Tatlıses'in Yalnızım Dostlarım parçasını seslendirecek. Alkışlar lütfen. Sözleri Mehmet Tahir Peker'e ait, bestesi Burhan Bayar. Karşınızda Metin.
Çok teşekkürler.
Tebrikler Metin.
Tebrikler.
Metin'in aday numarasını da bir kez daha hatırlatıyoruz. 109 Metin'in aday numarası. Ve Yıldız Hanım, hazırsanız sizin yorumunuzu alabilir miyiz? Puanı daha sonra alacağız.
Uh-oh.
Ya çok güzel söylüyorsun ya. Vallahi yani çok güzel söylüyorsun gerçekten.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sesinde bir tını var, adamın yüreğine işliyor. Yani çok güzel söylüyorsun.
Çok teşekkürler.
Ne yapalım şimdi popstar değilsen? Yani daha doğrusu starsın evet. Ama popstar değilsen bu ne senin suçun ne benim suçum. İkimiz de masumuz yani.
<laughs> Buradan şarkı çıkar bir tane.
<laughs> Çok güzel söylüyorsun ya. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Fevkaladenin fevkinin de ötesine geçerim bu durumda.
<laughs>
Vallahi çok güzel.
Sağ olun Yıldız Hanım, teşekkürler. Johan.
Let me start with to say something in Turkish. My comments on the act and on Metin, what I saw now.
Türkçe bir şey söylemek istiyorum diyor.
Çok, çok, çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Thank you.
But <clears throat> there is something more I want to say. I really want to thank all these young people because I feel very honored that I could be member of these judges
Bu genç insanların hepsine çok çok teşekkür ediyorum ve böyle bir jüride olmaktan dolayı gurur duyuyorum.
and this competition.
Ve böyle bir yarışmada olmaktan dolayı.
Why? Very simple. It was quite an experience Meeting these new styles of music.
Benim için bu değişik, bana değişik gelen bu değişik stillerdeki müzik türleriyle tanışmak benim için büyük bir tecrübe oldu.
And I even can't count all my CDs anymore, maybe more than 7,000, 8,000. But since a few weeks, I'm buying every week Turkish music.
Ben 7-8 bin tane CD'm var. Yıllardan beri alırım ama artık son haftalarda herhalde 100-200 tane Türkçe CD aldım diyor.
And this is because all these young singers, like Metin, like the other people we met last few weeks, that I discovered Arabesque music, traditional, classical, all Turkish styles of music, and they're really, really, really great. And I thank all the competitors and the musicians, the band, Ozan. It was really quite an experience. And also, thanks to Metin, I became a huge Arabesque fan. It might sound stupid, but it's like that.
<laughs> Çok ilginç. Diyor ki bunun sebebi, yani bu kadar çok CD almamın sebebi işte Metin ve diğer yarışmacılar ben Türk müziğini, Türk değişik stilleri, Türk müziğini tanımış oldum. Yüzlerce CD alıyorum. Hem buradaki yarışmacılara hem bu arkadaki muhteşem orkestraya çok teşekkür ediyorum diyor. Ayrıca diyor size tuhaf gelebilir ama yani Metin'in, özellikle de Metin'in yüzünden ya da Metin'in sayesinde arabeskçi oldum diyor Johan Hendricks. <laughs>
Osmantancı, ben de bir şey söylemek istiyorum. Geçen hafta Belçika'ya geri dönüyoruz. Yıldız Hanım, bu sizin için. Laptopunu her zaman kontrolden geçerken açın diyorlar Johan Bey'e. Açtı. <laughs> Çok komik. Sizin CD'niz halen laptopundaydı.
Don't say it. Don't say it.
Çıkarmamış, birden sevgilim yeminliyim şarkınız vardı. Herkes bir güldü orada. <laughs> Süperdi.
Hendrix de damarcı oldu yani sayemizde, değil mi?
Evet, aynen. <laughs> Çok güzel bir andı yani.
It happened. It happened.
Bunu paylaşmak istedim.
But they were really watching me. It happened in the airport.
Bu havaalanında başıma geldi diyor.
And when you go through the control, if you have to pass the security, sometimes you have to start up your computer, your laptop.
Evet. Güvenlik nedenleriyle bilgisayarınızı, orada laptop bilgisayarınızı açmanızı istiyorlar sizden.
<laughs> But it was on Monday, but Sunday afternoon, while I'm in my dressing room, I'm listening Turkish music, of course.
Kuliste ben sürekli Türk müziği dinliyorum.
And the CD was still in, I forgot.
Ve Yıldız Hanım'ın CD'si de içinde unutmuşum.
So there was a huge queue at the airport,
İnanılmaz uzun bir kuyruk vardı orada.
and I just looked like a stupid European.
<laughs> Çok aptal bir Avrupalı gibi gözüktüm orada diyor.
And the guy in the airport, he said,
Nasıl yani?
Ha yani.
<laughs> and then he said, no, no, wait, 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 it's funny, it's funny, it's funny, it's funny.
Nasıl? Beni dinlediğin için mi? Neden?
Şimdi anlatıyor nedenini.
And then a very, very serious security guard, he said to me, start up your computer.
Çok ciddi görünümlü, sert bir güvenlik görevlisi vardı. Başlat bakayım şu bilgisayarı dedi.
So I said, yes, sir, I will do it.
Tabii efendim, hemen başlatıyorum.
I started up my computer, and then suddenly I was talking to Hadise, and suddenly Music of Yıldız Tilbe.
Hadiseyle tam konuşuyordum. Bir anda Yıldız Tilbe'nin sesi duyuldu bilgisayardan diyor.
And the whole queue and the security guard, they were watching me like I was an alien.
Bütün kuyruk bana bir uzaylı gibi baktı orada diyor. Nasıl bu adam?
I said, what's wrong? They said, you like this music?
Bunda ne var diye ben de şaşırdım.
He asked me. I said, yes, I like this music.
Sen bu
Is this so weird? He said, no, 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 no. And they were funny and they started smiling. And they said, oh, congratulations.
Yıldız Tilbe'yi sevdiğimi görünce herkes de çok sevindi.
And.
Neredeyse tebrik ettiler, sarıldılar diyor. Herhalde beklemiyorlarmış ama işte uluslararası müzik yapıyorsunuz Yıldız Hanım.
Neyse toparladı yani.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
So this is one of the experiences.
Allah'tan daha görecek günleri varmış.
Çok teşekkür ederim.
Allah'tan.
Evet tabii. Sen ne diyorsun bana baksana diye bir... <laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Okay, thank you very much Johan. Armağan?
Niye sen sürekli arabesk şarkı seçiyorsun? Geçen hafta da aynı şey yaptın. Hatta Johan bu konuda sana dedi ki niye bir popstar yarışmasında bir pop şarkısı değil de arabesk kökenli bir şarkı seçtin? Ama Johan'ın bu söylediğini hiç dinlememişsin. Bu hafta yine aynı şey yapmışsın.
Ama yaklaşık 9 haftadır burada ben şarkı söylüyorum. Hep arabesk söyleyerek bugüne buraya kadar gelmedim yani. İki defa söyledim arabesk. Johan Bey'e katılıyorum, doğru söylüyor belki. Ama bu hafta bir tane rock şarkı söylemeye çalıştım yani tarzımın dışında.
Peki Johan doğru söylüyorsa niye Johan'ın geçen hafta seni eleştirmesine rağmen bu hafta aynı şey yaptın?
Ama tarzım yani seviyorum arabesk söylemeyi. Söylemeden duramıyorum.
Biz neredeyiz?
<laughs> Popstar'dayız.
Yani o zaman hakikaten sen böyle söyleyince de gidecek deniz kalmıyor, anladın mı? Yani o zaman iyi, popstar'dayız, sen arabesk söylemeyi seviyorsun. Teşekkür ederim. Ne diyeyim yani, anladın mı? Hakikaten de insan bazen nerede bulunduğunu ve orada niye bulunduğunu bilmezse bence ciddi bir sorun var. Nerede olduğunu biliyorsun, niye olduğunu biliyorsun ve değişmemekte direniyorsan yapacak bir şey yok.
Peki, yorumu aldık. Bülent Hanım?
Ben tabii iyi okudu diyorum.
Siz de.
Ama söylediği sözlere de katılıyorum. Yani burada bir adres şaşırması var bu durumda. Yani yanlışlıkla bu bölüme gelinmiş. Halbuki yan tarafta mesela bir arabesk salon düşünelim. Burası pop salonu. Yanlışlıkla efendim yanlış kapıdan girilmiş gibi bir durum hasıl oluyor. Ama ses olayı ne zaman sorsanız hiçbir zaman fikrim değişmeyecek. Fevkaladenin fevkinde, fevkaladenin fevkinde, fevkaladenin fevkinde.
Ben az evvelki şarkıyla ilgili bir şey sormak istiyorum. Yani bilenlere, ben sadece dinleyiciyim. Biraz ritim mi kaçıyordu bir yerde böyle nakarat kısmında?
Kaçmadı. Yani yok yani
Bence kaçıyordu.
O arabeskin tarzıdır. Hani sonunda yakalarlar ekseri değil mi efendim?
dörtlüğün gereken noktasında girmedi yani. Ha?
Ha, öyle bir yerde bir şey
Öyledir adetleri.
Evet.
oluyordu.
Ha?
O arabeskin o yayma, hatta diğer usulün başına kaydırır vari okumak falan. O arabeskin o yayıklığı ağzın tarzıdır o.
Ya şimdi bizi
Yani tam motomot usul kalıbında gitmemek. Öyle bir tarzdır o.
tabii ki Metin'i buraya biz getirdik jüri üyeleri olarak ama Metin'i iyi sesi var ve iyi söylüyor diye getirdik ve buraya getirirken herkese eminim şunu düşünüyordu. Nerede olduğunu farkına varacak, nerede olduğunu farkına varacak ve zaten iyi şarkı söylüyor, ne olsa söyler ve duruma uyum sağlar.
Ama değişmedi. Kendini yeniler.
Kendini yeniler.
Adapte olabilir.
Ama Metin kendini yenilememekte ayak diretiyor.
Doğru.
Ha, ama şöyle de bir şey var. İlk söylediği şarkı, biz çünkü yine onlara kendilerine bir özgürlük verdik. İki tane şarkı seçtiler. İlki yanılmıyorsam.
Kıraç'ın şarkısıydı.
Gökhan Kırdar, Kıraç'ın şarkısı.
Ya rock yani benim hiç tarzım değil ama söylüyorum yani. Bütün tarzları seviyorum. İnsanın kendi sevdiği şarkıyı tabii ne kadar uygun bilmiyorum. Sizce uygun olmadı ama ben severek söyledim. Yine de sizin yorumunuza da saygı duyuyorum yani. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok naziksin Metin.
Peki. Bitti galiba yorumlarımız.
Çok tatlı değil mi?
O zaman şimdi Metin'in her iki performansını da düşünerek bir 10 üzerinden bir not rica ediyoruz sizlerden. Bu arada biz Metin'in aday numarasını hatırlatalım.
O Kıraç Bey'in şarkısını çok güzel okudu, değil mi efendim?
109. Evet, yani sizin yorumlarınız,
<laughs> Evet.
Hoştu.
her iki şarkıyı da değerlendiriyorsunuz. Aday numarası Metin'in 109. Oylarınızı 3004'e gönderiyorsunuz. Az sonra yarışmacılarımız single şarkılarını sizlere söyleyecekler.
Ne alacağız?
Almanya'dan da 83 333'e Metin'in aday numarasını yolluyorsunuz.
Peki. Zannediyorum Yıldız Hanım'ın 10 üzerinden notu hazır. 10 verdiniz.
Aa!
Yıldızlı 10. 10 üzerinden 10.
İlk kez bir 10 veriliyor bu yarışmada.
10 üzerinden 10.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, gerçekten Yıldız Hanım'a da o yakışır dedi.
Yıldız Hanım'a da bu yakışır diyorlar.
Evet. Armağancığım sizinki hazır mı?
Hazır.
6
6.
6.
verdiniz. Geçen hafta da zannediyorum 6 vermiştiniz. 10 üzerinden 6.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Johan'ınki hazır mı?
Last week I didn't give that much points because there was no pop song. The first song was a rock song. So I asked for it, he did it. So because of he respected my opinion, so I respect him. So today I want to judge him only for the first song. Arabesque, he knows I love it, it was perfect, but only already for the first song I give 8.
8 verdi. Dedi ki geçen hafta lütfen sadece arabesk söyleme demiştim. O da buna saygı duymuş. Bir tane rock parça söylemiş. Bunun hatırına da ben de ona 8 veriyorum dedi.
Efendim ben geçen hafta Bir yerde çok yanlışlık yaptım. Hissi davrandım ama benim o davranışımın altında ona, arkadaşımıza, çocuğumuza bir yerde ders vermek vardı.
Evet.
Fakat ben bu dersi vermek isterken düşünemedim ki acaba bu haftaya kalabilir mi? Çok geç olabilir her şey. Onu düşünemedim. Normal bir sanki eğitim sürecinde bunu öğretmenler yaparlar ama ondan sonra çocuk kendini toparlamaya vakti olur. Halbuki bu durumda böyle bir şey oluşamıyor. O, geçen hafta gidebilirdi ve çok da yazık olurdu.
Evet.
Ben hatalı bir hareket etmiştim ve onun üzerine de sağduyulu, değerli veli nimetimiz musiki severlerden bir yerde neredeyse dilencilik yaptım. Aman ne olur 36 sene bir hatırım varsa bu çocuğa yollayın edin dedim toparlamak adına.
Estağfurullah.
Bu arada göndermişler. Bir kere her şeyden evvel o teşekkürlerimi arz edemedim. Kendilerine buradaki bulunan bütün değerli dinleyicilere ve ekranları başlarında bizleri izlediğine inandığım, evlerinde bizleri misafir ettiğine inandığım değerli müzikseverlere teşekkürlerimi arz ediyorum. Gönderilmiş olan oylar için efendim peşinen. Var olunuz.
Sağ olun.
Ben de çok teşekkür etmek
Osmantan?
Efendim bu arada da tabii 9 veriyorum.
istiyorum.
10 üzerinden 9.
Evet.
Çok teşekkürler.
Oo.
İnanılmaz. Çok yüksek notlar.
Osmantan, can I ask one question on Metin?
Metin'e bir soru sorabilir miyim diyor.
So in 2 weeks we will know who won Popstars.
Yes.
So Metin, imagine that you win Popstars.
Metin, Popstar'ı kazandığını hayal et. 2 hafta sonra çünkü belli olacak.
So Popstars.
Popstar'ı düşün diyor. Kafanda hep popstar olabileceğini düşün.
Are you going to become a pop star? Are you going to make pop music? Or what are you going to do if you win Popstars?
Eğer Popstar yarışmasını kazanırsan bir popstar mı olacaksın? Yani kazanırsan hayalin ne?
Hayalim tabii ki
Bence hayır.
Popstar değil, yani onu demek istemiyorum ama gerçekten iyi bir şarkıcı, iyi bir yorumcu, evet, iyi bir sanatçı olmak istiyorum yani.
İyi okuyan bir eleman olacak.
Tek amacım güzel bir albüm yapmak. Tüm 70 milyon Türk halkının beni böyle severek dinlemesini istiyorum yani. Tek hayalim bu. Gerçekten de bu yani. Tek hayalim bu.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Metin'in aday numarasını bir kez daha hatırlatıyoruz. 109 yazıyorsunuz. 3004'e gönderiyorsunuz.
Osmantan, bu oylar haftaya mı saklanıyor?
Efendim. Bunlar haftaya saklanıyor.
Jürinin oyları haftaya ya 2 ile katlan. Ne oldu? Bu artı o.
Yani haftaya da verilecek herhalde.
Bu haftanın notları evet gelecek haftaya eklenecek.
İkisinin toplamının ikiye bölümü gibi gibi.
Aynen öyle olacak. Evet.
Artı halkın
Onların da gönderdiği oylar da bunlar eklenecek.
oyları tekrar ikiye bölüm.
Her zamanki yaptığımız sistemi gelecek hafta uyguluyoruz.
Yani. Evet.
Evet. Ve Almanya'dan da gönderebiliyorlar.
Evet, 83 333 H.
Metin, git içeride hazırlan, single şarkını söyleyeceksin.
Oo.
Metin jüriden toplam 33 oy almış, oldukça yüksek.
33. Süper.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Metin'e.